Merhaba arkadaşlar, Kimya Dünyası'na hoş geldiniz. Çözünürlük dengesi ünitemizin son kısmı çökelme şartlarını inceleyeceğiz. Şimdi bu anlatacağım konunun PDF'sini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Oraya link olarak bırakacağım. Ayrıca kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye ederek bana destekte bulunmuş olursunuz. O tüm güzel desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi çökelme şartları deyince ne demek istiyoruz? İki ya da daha fazla elektrolit çözeltiyi biz birbiriyle karıştırdığımız arkadaşlar içerisinde bulunan anyon ve katyonlar birleşerek bir çökelti meydana getirirler ya da çökelek dediğimiz kısım meydana gelir. İşte biz bu çözeltileri karıştırdığımız zaman karıştırıldıktan sonraki yeni derişimlerini bulacağız. Yeni derişimlerinden yola çıkarak çöken madde vardır veya yoktur şeklinde yorum yapabileceğiz. İşte bu yorumu yaparken bizim gerekli olan değerimiz nedir? QÇÇ değeri. QÇÇ'yi nasıl bulacağız arkadaşlar? Yeni derişimlerin çarpımlarına biz QÇÇ diyeceğiz ve 3 durum ortaya çıkacak. İlk durumumuz şu. Diyelim ki bulduğumuz QÇÇ değerimiz KÇÇ değerimize ne olsun? Eşit olsun. O zaman biz şu yorumları yapacağız. Diyeceğiz ki çözelti doygundur. Çökelme meydana gelmez. Çözelti tam çökme sınırındadır. Yani içerisine birazcık daha madde eklersen çökme olayı başlayacak demektir. Ve eğer dipte katı yoksa arkadaşlar, dipte katı bulunmuyorsa denge yoktur dedik. Çünkü dengenin olabilmesi için dibinde katısı olan bir sıvı çözelti olması lazım ki çözünürlük dengesi kurulabilsin. Peki ikinci durumumuza bakalım. Diyelim ki bulduğumuz QÇÇ değerimiz KÇÇ değerimizden küçük çıktı. Bu durumda çözeltimiz doymamış çözeltidir. Yani çözebilecek kadar madde daha çözememiştir. Bundan dolayı çökme olayı söz konusu değildir. Eğer dipte katı var ise çözünen madde miktarını KÇÇ eşitlemek için QÇÇ eşittir KÇÇ oluncaya kadar çözünme devam eder. Sonrasında durur dedik. Peki gelelim üçüncü duruma. QÇÇ değerimiz KÇÇ değerimizden büyükse arkadaşlar bu sefer fazla çözmüşüz demektir. Bu fazla çözünen miktar ne yapacak? Aşağıya çökmeye başlayacak ve sonucunda yine doygun bir çözeltimiz meydana gelecek. Çökme olayımız başlayacak. QÇÇ eşittir KÇÇ oluncaya kadar çökme olayı devam edecek ve bunlar birbirine eşitlendiğinde dengede kurulmuş olacak dedik. Şimdi bunlarla ilgili soru tiplerine bakalım arkadaşlar. Her bir sorusuyla ilgili size birer tane soru hazırladım. Tüm çıkabilecek soru tiplerimiz burada mevcut. Şimdi ne demiş bize? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar kalsiyum klorür çözeltisine eşit hacimde potasyum sülfat çözeltisi ekleniyor. Kalsiyum sülfat katısının çökmemesi için demiş bize arkadaşlar. Çökmemesi için diyorsa o zaman QÇÇ eşittir ne olması lazım? KÇÇ olması lazım dedik. Potasyum sülfat çözeltisinin molar derişimi en çok kaç molar olmalıdır? Şimdi bakın bizim burada amacımız şu.
Bize KÇÇ'si verilen maddeyi elde etmek. Yani buradan gelen iyonları diğer çözeltilerden toplamak. Bize bir kalsiyum bir de sülfat lazım. Kalsiyum nereden gelecek? Kalsiyum klorürden. Şimdi ne demiş bize? Eşit hacimde dediğine göre demek ki biz bunları karıştırdığımızda derişimler direkt yarıya inecek demek arkadaşlar. Çünkü hacim iki katına çıkıyorsa derişim yarıya iner. Bunun da başlangıçtaki derişimini 2x dersek karıştırdıktan sonra x molar kadar derişimi olacak demektir. Peki biz şimdi kalsiyum klorü iyonlarını ayrıştırsak kalsiyum artı 2, 2 tane klor eksi. Şunun karıştırıldıktan sonra derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise kalsiyum iyonlarının derişimi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar olmuş oldu. Bir de sülfatı bulmak için potasyum sülfatı iyonlarını ayrıştıralım. 2 tane potasyum, bir tane sülfat eksi 2. Bunun derişimi karıştırdıktan sonra x molardı. O zaman sülfat iyonlarımın derişimi de ne oldu arkadaşlar? X molar olmuş oldu. Şimdi bizim elde etmek istediğimiz kimdi? Kalsiyum sülfat. O zaman şöyle yapsak. Kalsiyum sülfat ne geldi elimize? Kalsiyum artı 2, bir tane de sülfat eksi 2 geldi. Kalsiyumdan ne kadar geldi arkadaşlar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Sülfattan ne kadar geldi? X molar kadar. Biz buradan QÇÇ eşittir KÇÇ olacak demiştik. Bunların çarpımlarıyla KÇÇ eşit diyebiliriz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı x eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 yaptık. Ne yaptık? KÇÇ'ye eşitledik. Buradan x değerini 10 üzeri eksi 4 molar olarak bulduk. Bizden ne istiyordu? Potasyum sülfatın derişimi en çok kaç molar olmalıdır? Yani başlangıç derişimini soruyor. Ona da 2x demiştik. O da 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olmalıdır dedik. Gelelim şimdi arkadaşlar bir sonraki sorumuza. 100 mililitre 0,004 molar sodyum klorür çözeltisi ile 100 mililitre X molar gümüş nitrat çözeltileri karıştırılıyor. Aynı sıcaklıkta çökelme olmaması için çözeltinin derişimi, yani gümüş nitrat çözeltisinin derişimi kaç molar olmalıdır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar mantık şu. Yine çökelme olmayacağına göre ne diyeceğiz? QÇÇ eşittir KÇÇ dedik. Bize kim lazım? Gümüş ve klor iyonları lazım. Bakın yine her ikisi 100 mililitre 100 mililitre, yani eşit hacimlerde karıştırılmış. Bu durumda derişimler ne yapacaktır? Yarıya düşecektir. Buradan ne geldi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Burası da x'ti. X bölü 2 molar oldu karıştırdıktan sonraki derişimleri. Peki sodyum klorür iyonlarını ayrıştırırsak sodyum artı klor eksi. Şimdi bunun derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise o zaman klor iyonlarının derişimi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar oldu. Diğerinden de bize gümüş lazım. O zaman gümüş nitrat Hemen iyonlarını ayrıştıralım. Gümüş artı nitrat eksi. Bunun x bölü 2 idi. O zaman burası da x bölü 2 olmuş oldu. Bu durumda bizim elde edeceğimiz bileşik kim arkadaşlar? Gümüş klorür bileşiği. O zaman şöyle yapalım. Gümüş klorür için iyonlarını ayrıştırdığımızda gümüş artı klor eksi. Gümüş nereden geldi arkadaşlar? Şuradan geldi. Şuraya x bölü 2 dedik. Klor iyonlarımız da buradan geldi. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 dedik. Bunu neye eşitleyeceğiz? Çarpımlarını KÇÇ eşitleyeceğiz. X bölü 2 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir. KÇÇ değerimiz kaçmış? 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 10. Şu ikilerden bir kurtulalım. Buradan x değerimiz ne geldi arkadaşlar? 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 10 bölü 10 üzeri eksi 3. Buradan da 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 7 olarak x değerini ne yapmış olduk? Hesaplamış olduk dedik. Peki bunlar çökelme olmaması durumunda. Peki bize iki tane çözeltiyi karıştırdı. Karıştırdıktan sonraki içerisinde bulunan bir iyonun derişimini sordu. Bu tip sorularda ne yapacağız? Şimdi onu göstereyim arkadaşlar size. 200 mililitre 10 üzeri eksi 4 molar lityum sülfit çözeltisiyle 300 molar X molar gümüş nitrat çözeltisinin karıştırılması sonucu çökelmenin başlayabilmesi için başlangıçtaki gümüş nitrat çözeltinin derişimi X en az kaç molar olmalıdır? Şimdi bakın bu soru köküyle aslında ilk çözdüğümüz soru kökü aynı şey. Çökelmenin başlama noktası neresidir? QÇÇ, KÇ eşit olduğunda tam çökelme sınırındaydı. Orada ne yapıyordu? Çökme olayı başlayabilirdi. Burada onu soruyor aslında. Yine ne dedik? QÇÇ eşittir KÇÇ dedik. Şimdi bakın burada çözeltilerin hacimleri birbirinden farklı. Ne yapacağız? Hemen lityum sülfit için ilk durum son durum yapalım. Lityum sülfitte ilk derişimim 10 üzeri eksi 4. İlk hacmim 200. Son derişimim bilmiyorum ama son hacmim ne kadar oldu arkadaşlar? 500. Şöyle şunlardan bir kurtulursak 2 bölü 5 0,4. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar bunun son derişimi olmuş oldu. Şimdi biz bunu iyonlarına ayrıştırırsak 2 tane lityum artı 1 artı bir tane de sülfit eksi 2 var. Şimdi son derişim 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molarsa sülfit iyonları da buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olarak karşıma gelecek. Bir de ne vardı arkadaşlar elimizde? Gümüş nitrat vardı. Hemen gümüş nitratı da yapalım. AgNO3. Şöyle iyonlarını ayrıştıralım. Gümüş artı NO3 eksi diyelim. İlk derişimimiz ne kadardı bizim? X molar kadardı. İlk hacmimiz de 300'dü. Son derişimimizi bilmiyoruz ama son hacmimiz 500 oldu. Şunlar şöyle sadeleşirse buradan da 0,6 X olarak karşıma gelmiş oldu. Bu durumda bizim gümüş iyonlarımızın derişimi ne gelecek? 0,6 X olarak karşımıza gelmiş oldu. Şimdi bulduğumuz değerleri ne yapacağız arkadaşlar? Gümüş sülfit de yerine yazıp KÇÇ'ye eşitleyeceğiz. Hemen yazalım.
AgSO3 geçtik. 2 tane gümüş artı bir tane sülfit eksi 2 dedik. Gümüş iyonlarını bulmuştuk? 0,6. Sülfit iyonlarını bulmuştuk? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi KÇÇ değerine eşitleyelim bunu. Kaçtı? 3,6 çarpı 10 üzeri eksi 20. Onu şöyle yazsak 36 çarpı 10 üzeri eksi 21 eşittir. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1'in nesini aldık? Karesini. Çünkü önünde kaç var? 2 var. Çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 dedik. Buradan işlemimizi hemen yapalım. Şurası bir de x'imiz var, onu unutmayalım. Buradan işlemimizi yaptığımız zaman 36 çarpı 10 üzeri eksi 21 eşittir. 36 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı x kare çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 dedik. Şu 36'lardan bir kurtulduk. Buradan x kareyi tek başına çekersek ne gelir? 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri eksi 14, 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 14 değerine ulaşmış olduk. O zaman x değerimiz kaçtır? 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 7 ya da 5 çarpı 10 üzeri eksi 8. Hemen şıklara bakalım. Adana şıkkında cevabımızı bulmuş olduk. Gelelim şimdi bir sonraki sorumuza arkadaşlar. 0,2 molar 200 ml baryum karbonat çözeltisi ile 0,1 molar 300 ml demir 2 klorür çözeltisi karıştırılıyor. Son durumdaki ortamda kalan demir artı iyonlarını soruyor. Bakın şimdi burada taktik şu arkadaşlar. Hemen çözeltilerin mollerini bulun. Moller üzerinden gidelim. Şimdi molarite çarpı hacim bize neyi veriyordu? Mol sayısını. 0,2 çarpı bunu litreye çevirsek 0,2 0,04 mol elimde ne var arkadaşlar? Baryum karbonat var. 0,1 çarpı 0,3'ten de 0,03 molde kim var? Demir 2 klorür var. Bize şimdi ne lazım? Demir karbonat. O zaman bana bir tane demir artı 2, bir tane de karbonat eksi 2 iyonu lazım. Bunun sonucunda önce ne oluşacak? Çökelek oluşacak. Demir 2 karbonat katısı oluşmuş oldu. Şimdi bakın ne yapacağız? Bizim baryum karbonatımız iyonlarına ayrıştığı zaman baryum artı 2, karbonat eksi 2. 0,04 mol vardı. O zaman karbonattan da 0,04 mol var. O zaman şuraya yazdık 0,04 mol şeklinde. Bir de kim vardı elimizde? Demir vardı. Demirli olandan da 0,03 moldu. İyonlarını ayrıştırdık mı bir tane demir gelecek. O da 0,03 moldür. O zaman şuraya da 0,03 mol yazdık. Bakın şimdi burada başlangıç tepkime son yapacağız. Katsayılarıyla orantılı olarak. Burada demir artı 2 iyonlarım bitecek.
Her ikisinden de 0,03 mol ne yaptım arkadaşlar? Harcadım. Böylelikle demir artı 2'den ortamda yok. 0,01 molde kimin var? Karbonat köküm var dedik. Şimdi bize neyi soruyordu? Bakın soruda ilginç bir durum ortaya çıktı. Nedir bu? Demir artı 2 iyonlarının derişimini soruyordu. Demir artı 2 iyonları bitti. Cevaplarda işte 0 diye bir durum yok. Neden? Çünkü bu önce çökecek. Sonra çöktükten sonra tekrar çözünerek çözünürlük dengesini kuracak. O zaman biz bu durumda demir artı 2'yi nasıl bulacağız? Hemen taktiğini gösteriyorum arkadaşlar. Şunun hemen biz bir derişimini bulalım. 0,01 molardı. Toplamda hacmimiz 200, 300 daha 500 mililitreydi. O zaman şöyle yaparsak bunu 0,5'e bölersek buradan 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 gelir. 1 bölü 5 0,2 çarpı 10 üzeri eksi 1 ya da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar elimde karbonat iyonları var. Bunu KÇÇ değerinde yerine yazacağız. KÇÇ değerimiz kaçmış arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 22 eşittir. Demir artı 2 iyonlarının son derişimi çarpı karbonat iyonlarının derişiminde kaç bulmuştuk? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar olarak bulmuştuk. Buradan demir artı 2 iyonlarını çekersek son derişimini ne gelir? 2 çarpı 10 üzeri eksi 20 molar olarak demir artı 2 iyonlarını bulmuş olduk. Taktik budur arkadaşlar. Çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi de bu. Yani ne yapıyormuşuz? Her birinin molini buluyoruz. Harcıyoruz. Kalana göre de KÇÇ'de yerine koyup diğer iyonun derişimini bulabiliyoruz dedik. Gelelim şimdi şu soru tipine. 200 ml 0,1 molar gümüş nitrat çözeltisi ile 300 ml 0,2 molar potasyum bromür çözeltileri karıştırılıyor. Sistem dengeye geldikten sonra çözeltideki brom iyonlarının derişimini soruyor. İlk taktik neydi? Mollerini bulmak. 0,2 çarpı 0,1'den 0,02 mol gümüş nitratımız var. 0,3 çarpı 0,2'den de 0,06 mol de kimimiz var? Potasyum bromür çözeltimiz var. Şimdi gümüş nitrat iyonlarına ayrıştığı zaman gümüş artı NO3 eksi, o zaman gümüşten de ne kadar gelecek? 0,02 mol geldi. Potasyum bromür iyonlarına ayrıştığı zaman KBr eksi. Buradan da brom iyonlarımız için ne kadar gelecek? 0,06 mol gelmiş oldu. Şimdi bizim elde edeceğimiz arkadaş kim? Gümüş bromür. O zaman şöyle yapıyorum. Gümüş artı brom eksi gümüş bromür katısı. Önce katıyı oluşturacağım. Şimdi gümüşten ne kadar kullanıyordum? 0,02, bromdan 0,06. Şimdi katsayıların orantı olarak harcarsam 0,02 buradan harcandı. 0,02 de buradan harcandı. Bu durumda gümüş bitmiş gibi gözüküyor. Bromdan da ortamda, yani Denge kurulduğunda 0,04 mol kadar vardır diyebiliyoruz. Peki biz şimdi bakın burada biteni değil de kalanı sordu. O yüzden direkt mol değerini bulmuş olduk. Bize bunun derişimini soruyor. Brom iyonlarının derişimini soruyor. Hemen bulduğumuz mol değerini ne yapacağız? Hacme böleceğiz. 0,04 bölü hacmimiz ne kadarmış arkadaşlar, toplam hacmimiz? 200 burada, 300 burada, yani 500 mililitre. Buna ne yaptık? 0,5'e böldük. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 dersek 0,8 çarpı 10 üzeri eksi 1, o da 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar olarak karşımıza çıkar. Demek ki brom iyonlarının son derişimi de buymuş arkadaşlar. Bu da farklı bir soru tipi. Peki ya şöyle olsa, her ikisi de bitiyor olsa, yani her ikisinden de ortamda kalmamış gibi gözüküyor, tamamen çökmüş gibi gözüküyorsa neler yapabiliriz? Onu da şu soruda görelim. Aynı sıcaklıkta bulunan 0,2 molar magnezyum hidroksit çözeltisi ile eşit hacimde 0,2 molar potasyum karbonat çözeltileri karıştırılıyor. Buna göre son durumda ortamdaki magnezyum artı 2 iyon derişimi kaçtır diyor. Şimdi bakın burada eşit hacimde bunlar birbirine karıştırdıkları için hemen ne yapalım? Derişimlerin yarısını alalım. 0,1'e 0,1 olmuş oldu. Şimdi ben magnezyum hidroksiti iyonlarını ayrıştırırsam magnezyum artı 2, 2 tane OH eksi oldu. Bunun son derişimi 0,1 ise o zaman magnezyum iyonlarının derişimi de 0,1 molar olmuş oldu. Aynı şekilde potasyum karbonata bakalım. İyonlarını ayrıştıralım. 2 tane K artı, bir tane karbonat eksi 2. Bunun son derişimi 0,1 ise karbonat iyonlarının da son derişimi 0,1 molar olarak karşıma çıkar. Peki şimdi bakın bunları yerlerine yazalım. Biz neyi elde etmek istiyoruz? Magnezyum karbonat, magnezyum artı 2, karbonat eksi 2. Önce magnezyum karbonat katısını elde edelim. Şimdi bakın bunun derişimi ne kadarmış? 0,1. Bunun derişimi de 0,1. Şimdi bu durumda her ikisi de ne yapacak? Harcanacak. 0,1, 0,1. Ne yapmış oldum arkadaşlar? Harcamış oldum. Son durumda ne bundan ne de bundan var gözüküyor. Bu ne demek? Önce bir katım oluşacak, sonra katı çözünerek tekrar ne yapacak? Ortama bu iyonları verecek. Kime göre? KÇÇ'ye göre. O zaman her ikisi de bittiğine göre ben buradan şu mantığı yürütebilirim. Şuna S, buna S dersem çözelti sonundaki derişimlerine, dengeden sonraki derişimlerine, o zaman S kare eşittir kime? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6'ya. Buradan da S değerimiz 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olarak karşıma çıkmış olur. Bu durumda bizim kimi soruyordu? Magnezyum artı 2 iyonlarını soruyordu. Son derişimine S demiştik. Demek ki S değerimiz ne kadarmış? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarmış dedik.
Gelelim yine önemli karşımıza çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi sertlik derecesiyle ilgili olan bir soru. Ne demiş bize? T derecede litresinde, yani 1 litresinde 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol kalsiyum artı 2. Bu ne demek? 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar demek aslında. Litresine dediğine göre 1 litreye böldük. 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Kalsiyum artı 2 iyon içeren suyun sertlik derecesi kaçmış? 5. Buna göre T derecedeki doygun kalsiyum karbonat çözeltisinin sertlik derecesini soruyor. O zaman benim buradaki çözeltideki doymuş kalsiyum artı 2 iyonlarını bulmam lazım. Nasıl bulabilirim? Bakın KÇÇ değeri varsa çözünürlük çarpımını yazabilirim. Kalsiyum karbonat dengeyi oluşturdu. Kalsiyum artı 2, karbonat eksi 2. Şimdi buna S dersek burası S, burası da S oldu. Buradan ne geldi arkadaşlar çözünürlük çarpımı? S kare geldi. S kare eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 ise S eşittir buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak bulmuş oldum. Yani kalsiyum iyonlarının derişimi ne kadarmış? 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Ne demişti bize? Kalsiyum iyonlarının derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 molarken suyun sertlik derecesi 5'miş. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 molarsa suyun sertlik derecesi kaçtır? Buradan ne geldi arkadaşlar? 2 kere 5 10. 10 üzeri eksi 5 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 gelmiş oldu. Şunlar birbirini götürür. Şurada gizli bir tane 1 var. 1 bölü 5. 0,2 değerini vermiş oldu. Demek ki buradaki suyun sertlik derecesi ne kadarmış? 0,2'ymiş dedik. Şimdi gelelim son sorumuza arkadaşlar. Bu sorunun konusu aslında seçimli çöktürme. Seçimli çöktürme ile ilgili eskiden hesaplama soruları vardı. Şimdi sadece bizden ne istiyorlar arkadaşlar? Bunun sırasını istiyorlar. Yani hangi sırayla çökeceği üzerine bir yorum yapmamızı istiyorlar. Ben size tamamen mantığını anlatayım. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Eşit derişimlerde bizim anyonlarımız var. Bu anyonları içeren bu çözelti üzerine ayrı ayrı damlalar haline biz gümüş nitrat çözeltisi ekliyoruz. Bu eklediğimiz gümüş nitrat çözeltilerindeki gümüş gelip bu anyonlarımızı yakalayıp çözünürlük çarpımına göre ne yapıyor? Dibe doğru indiriyor. Şimdi mantığını şöyle düşünün. Çözünürlük çarpımı demek onun sudaki çözünürlüğünü bulabilmemiz demek. Şimdi çözünürlük miktarını bulabilmek de. Şimdi şöyle düşünün. Kabın içerisinde bunların hepsinden var. En az miktarda alıp da çöken ne olacaktır? Çözünürlük çarpımı en küçük olacaktır. O zaman bizim burada bu sıralama sorularında yapmamız gereken ilk şey çözünürlük çarpımlarına bakmak. Bakıyorum şimdi, bakın çözünürlük çarpımına gümüş klorürü ne kadarmış? 10 üzeri eksi 9'muş.
Gümüş iyodür için 10 üzeri eksi 17'ymiş. Gümüş bromür için de 10 üzeri eksi 14'müş. Burada çözünürlük çarpımı en küçük olan kim arkadaşlar? Gümüş iyodür. Demek ki ilk önce çökecek olan kimmiş? Gümüş iyodür birinci sırada. Arkasından ikinci sırada onu takip eden kim olacak? Gümüş bromür. Üçüncü sırada da en son kim çökecek? Gümüş klorür. Şimdi gelin bunun ispatlamasını size göstereyim bir tanesinden. Mesela ilk çökenimiz kimdi? Gümüş iyodür. Bakın gümüş iyodürü yazıyorum. Çözünürlük çarpımında ne var? Gümüş artı iyodür eksi. Bunun değeri neye eşitmiş? 10 üzeri eksi 17 eşitmiş. Bize gümüş artı iyonlarının derişimini bilmiyoruz ama iyodür iyonlarının derişimini biliyoruz. Mesela ne olsun iyodür iyonlarının derişimi? 2 molar olsun. Yani her birinin derişimi 2 molar olsun. Şimdi 2 molarlık buraya hemen ne yaptım? Buraya 2 yazdım. Buradan gümüş artı iyonlarının derişimini aradım. En düşük miktarını eşittir 10 üzeri eksi 17'ye bölersek buradan gümüş artı iyonlarının derişimi 0,5 çarpı şöyle 5 çarpı 10 üzeri eksi 18 olarak ne yapar? Karşıma çıkar. Şimdi aynı mantıkta bakın gümüş bromürü bulalım. Gümüş artı brom eksi şeklinde. Gümüş iyonlarımızın derişimini bilmiyoruz çökmesi için ama brom iyonlarımızın derişimini biliyoruz. Ne kadar vermiştik? 2 molar, hepsi eşitti. Bunda çözünürlük çarpımı neye eşitti? 10 üzeri eksi 14'e. Buradan da gümüş artı iyonların derişimi ne gelir? 5 çarpı 10 üzeri eksi 15 molar olarak gelmiş olur. Bakın 10 üzeri eksi 18 daha küçük. İlk çöken az miktarda gümüş aldı. Bunu yakaladı. Hemen işini bitirdi. Aşağıya çöktü. Arkasından ne yaptı? Diğeri geldi. Bunu yakalayıp aşağıya doğru çöktü. Mantığı buradan geliyor. Buraya not olarak yazalım. Aklımıza da kalsın. KÇÇ değeri küçük olan önce çöker dedik. Bu tarz soruları çözmenin pratik yolu budur arkadaşlar. Bunlarla ilgili başka bir hesaplama sorusu gelmezse sadece iyonların çökme sırası ile ilgili size soru sorar dedik. Böylelikle bu ünitemizin sonuna geldik arkadaşlar. Çözünürlük dengesini bitirdik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarımıza kanalı tavsiye etmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, kimyalı günler.